Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bugün 13 Haziran Salı günü sabah 11.57, 12 diyelim. Sabah değil öğlen olmuş da biz daha yeni kalktık. Çayımızı aldık. Hala esniyorum, kusura bakmayın. Çayımızı aldık arkadaşlar. Gelen yorumlara bakıyorduk. Sağ olun, güzel yorumlarınız için herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir şeyi fark ettim. Şimdi öncelikle kanala abone olun ve videoyu beğenin lütfen. Bakın lütfen diyorum. Bak ne olur diyorum. <laughs> Lütfen. Şimdi arkadaşlar başta söyleyeyim. Bu video yeni başlayacak olan ve yeni başlamış arkadaşlar için. Yani elinde halihazırda tavşan olan arkadaşlar varsa hiç dinlemelerine gerek yok. Çünkü onların bildiği şeyleri anlatacağım. Bazı arkadaşlar gelen mesajlardan anladığım kadarıyla ve bana ulaşan kişilerin söylediği kısmıyla genel süreci bilmiyorlar. Genel sürecin takip sistemini bilmiyorlar. Düzeneyi bilmiyorlar. Bu yüzden o konu hakkında bilgi vereceğim. Yani halihazırda yapan arkadaşların vaktini boşuna çalmak istemem. Çünkü zaten bildikleri bir konu. Ama yeni başlayan arkadaşlar varsa ve başlamayı düşünen arkadaşlar varsa sıkılmadan dinlemeleri lazım arkadaşlar. Lütfen. Ben de uzun videoları dinleyemiyorum. <laughs> Sıkılıyorum ama bu işe başlamayı düşünüyorsanız mecbur dinleyeceksiniz. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir sigaramı yakayım bir saniye. Şu çayınızı alın. Videoyu burada durdurun. Çayınızı alın. Biraz uzun olacak. Ben bir yudum alayım. Siz bu ara çayınızı koyun. Sizin için önemli bir bilgi bu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar tavşan üzerine genel sürecin işleyişi hakkında çoğu arkadaşımızın, özellikle yeni başlayan arkadaşlarımızın bilgisinin olmadığını fark ettik. Bu İsmail hocamız sağ olsun bu konu hakkında zaten böyle bir şey olsa çok güzel olur diye bir tavsiyesi üzerine bu videoyu çekiyorum. Buradan da ona selamlar olsun. Şimdi arkadaşlar bunu adet sayısı, hayvan sayısı gözetmeden tekil olarak anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın direkt konuya giriyorum bu arada. Kanala abone oldunuz değil mi? <laughs> Şimdi arkadaşlar bu tavşanınız. Bu tavşanınız. Tavşanınız geldi. Şimdi arkadaşlar tavşanınız geldiği zaman sizin kümesinize bu hayvan yoldan geliyor. Ve örnek veriyorum, misal konuşuyorum. Ben Adana'dayım. Bu tavşan Adana'dan İzmir'e, Yozgat'a, Erzurum'a, Van'a, Adıyaman'a, Kastamonu'na, Bursa'ya, İzmit'e, İstanbul'a, yani farklı bir şehire gidiyor. Yolda ister istemez bu hayvan strese giriyor ve bu hayvan iklim değişiyor. Hayvanın burada içerken suyu değişiyor, havası değişiyor, her şey değişiyor. Yani bu hayvan strese giriyor. Şimdi arkadaşlar bunu çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bazı arkadaşlar diyor ki ya geldi hayvan çiftleştirmeye atıyorum çiftleşmiyor. Ne zaman geldi diyorum abi işte ben diyor 2 gün önce satın aldım. Ulan tövbe bismillah, hayvan bir kendine gelsin ondan sonra çiftleşmeye at kardeş. Yani burada o konuları, bu konuların genelini öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi hayvanınız geldi arkadaşlar, Allah nasip ederse. Tavşanınız geldi. Bu hayvanı bir hafta 10 gün dinlendireceksiniz. Hayvan ortama, suyuna, havasına alışacak. Ondan sonra bu hayvanı çiftleştirdiniz diyelim. Hayvanımız çiftleşti. Çiftleştikten sonra tekrardan kutumuza koyduk. Bu hayvan çiftleştiği zaman yapacak olduğunuz ilk şey arkadaşlar. Bir, çiftleşme tarihi ve hangi erkekle çiftleştiğini yazacaksınız. Bunu bir deftere not almanız gerekiyor. Bu dişiye bir sayı verin. 1, 2, 3, 5 her neyse. Deyin ki 1 numaralı dişi şu tarihte şu erkekle çiftleşti. Bunu yazın. Çiftleşmeden hemen sonra bu dişiye iç dış parazit aşısı yapıyorsunuz. 0,2 veya 0,3 cc ensesinden deri altına. Dişimizi koyduk abi. 10 gün 15 gün hiçbir sıkıntı yok. Hayvanımızı bekletiyoruz. 10-15 gün sonra bu hayvana kalkıyoruz. Gebe kalmış mı kalmamış mı diye kontrol ediyoruz. Bunu nasıl kontrol edeceğiniz yine kanalımızda, videolarımızda var. Kontrol ediyoruz. Eğer ki tutmamışsa hayvan doğumu, yani çiftleşmesi tutmamışsa bunu tekrar çiftleştiriyoruz. Bunu tekrar çiftleştirdiğimizde bakın orada tekrardan iç dış parazit aşısı yapmıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Yapmıyorsunuz. Çünkü daha önce 10 gün önce yapmıştınız. Bu hayvanı tekrar koyuyoruz. Şimdi bunun çiftleşti tuttuğundan ilerleyelim. Hayvanı çiftleştirdik, tuttu. Arkadaşlar tarihini takip etmenin en güzel yanlarından birisi. Bakıyorsunuz hayvanın doğumuna son bir hafta kalmış, 3 gün kalmış. Tabii bu doğumlar bir iki gün geç, bir iki gün önce olabilir. Yani kesinlikle olabilir yani. Şimdi burada hayvanın son bir hafta doğumuna süresi kaldığında bu hayvanın yeminin yanına veya kafesinin içerisine, bakın sakın doğum kutusunun içerisine siz katmayın, tamam mı? Doğum kutusunun dışarısına katın. O hayvan zaten doğum kutunun içerisine taşıyacaktır. Bu hayvanın yanına kuru ot veriyoruz beyler. Saman olur, normal kurutulmuş ot olur. Yani her şey olabilir. Talaş bile olabilir yani. Veriyorsunuz. Bu hayvan bunu içeriye taşıyor. Doğum kutusunun içerisine ve yuvasını hazır ediyor. Etmeyenler olabilir. İşte sizin dikkate alacağınız en büyük nokta burası arkadaşlar. Anne eğer ki içeriye yuvasının içerisine talaş taşıyorsa veya samanı taşıyorsa, tüylerini bırakıyorsa o süper. Bu anne çok güzel bir şekilde doğumunu yapacak anlamına geliyor. Eğer ki baktınız taşımıyor. Gebe kontrolünü yaptınız, hayvan hem gebe ama dışı taşımıyor. Burada arkadaşlar işte sizin olayınız başlıyor. Annenin göğüs altından tüylerini yolacaksınız, yuvasını siz hazırlayacaksınız ve o anneye dikkat edeceksiniz. Doğumda zayiat almamak için o annenin düzenli bir şekilde, güzel bir şekilde doğum yapmasını takip etmeniz gerekiyor.
Zaten içerisine taşıyan anneler %90 oranında öldürmeden gayet güzel bir şekilde yavrusunu doğurur ve büyütür. Ama içeri taşımıyorsa, doğumuna bir gün iki gün kaldı, hala kendi yuvasını, doğum yerini hazır etmiyorsa siz burada elinizle hazır edeceksiniz. Hayvanın tüylerini yolup içerisine güzelce bırakacaksınız. Anneyi o doğum olana kadar takip edeceksiniz. Bunu yaparsanız zayiat almazsınız arkadaşlar. Burası çok önemli. Neyse, bir bardak çay soğumasın. Bir nefes aldım, kusura bakmayın. Ne diyorduk arkadaşlar? Bu çok önemli. Bıraktınız arkadaşlar. Annemiz doğumunu yaptı. Şimdi burada bilinmesi gereken şeyler şu. Anne doğumu yaptı. Takip edeceksiniz. Baktınız eğer anne 1-2 yavru doğurdu, diğerlerini çıkaramıyor. Doğumunu yapamıyor. Burada yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Takip edeceksiniz. Baktın doğumu yaptı, aradan bir saat geçti ve anne diğer yavruları hala çıkarmadı. Bu durumda bizim pitosal diye söylediğimiz bir ilaç var. Bu ilaç annenin vajinasını genişletir. Annenin vajinasını genişlettiği için de anne çok daha rahat doğum yapabilir. Anne bir iki yavru doğurdu, diğerlerini çıkaramadı mı? Bir saatte süre geçti. Pitosalı 0,5 cc çekeceksiniz. Tavşanın arka bacağından etine yapacaksınız. Bunu yaptığınızda yaklaşık 10 dakika içerisinde tavşanın vajinası otomatikman genişliyor, kaslarını gevşetiyor ve annenin doğum yapmasını sağlıyor. Normalde çok önerdiğim bir ilaç değil ama lazım olduğu zaman gerçekten çok faydalı bir ilaç. Allah razı olsun, güzel bir ilaç yani. Eğer bunu yapmazsanız, anne bu yavruları dışarıya çıkaramazsa, içeride yavrular ölürse anneyi de kaybedersiniz, yavruları da kaybedersiniz. Ama bunu takip edip bunu yaparsanız hem yavrularınız yaşar hem anneniz yaşar. Bu önemli o yüzden. Diğer bir husus. Bir şekilde doğumu yaptı anne. Kendiliğinden yaptı ya da pitosalla yaptırdınız. Yavrular içeride, ertesi gün yavrular doğum yaptıktan ertesi gün, evet aynen ertesi gün anneye Berovit B ve Adevil diye iki tane aşımız var. Bunlar adından anlaşılacağı üzere birisi B, birisi D vitamini. Bunu anneye yapıyoruz. Anne doğumunda kan kaybettiği için o vitamin takviyesini aşılarla sağlıyoruz. Annemize enseden 0,3 olur, 0,4 cc olur. Annemize Berovit B ve Adevil aşısını ikisini de aynı anda yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Hatta aynı şırıngaya bile çekebilirsiniz. Hiç sorun yok. Çekip anneye güzelce yapıyorsunuz ensesinden deri altına. Ondan sonra anneyi yerine koyduktan sonra yavruları bir kontrol ediyorsunuz. Neden? Eğer ki anne yavrularını emzirmiyorsa bunu öğrenmeniz lazım.
3 gün sonra gelip bakıp bütün yavrular ölmüş, karınları bomboş, anne emzirmemiş deyip yavruları kaybetmektense bakıyorsunuz, yavruların karnını ellediğiniz zaman anlarsınız zaten. Yani o kadar da hayvan bilginiz vardır canım. Hayvanın karnı çok boştur. Aa tamam, anne emzirmiyor. Hemen ne yapıyoruz? Yine zorla emzirme videomuz var arkadaşlar kanalda. Oradan gördüğünüz gibi anneyi güzelce yatırıp yavruları önüne koyup güzelce emzirtiyoruz. Bunu 3-4 defa yaptıktan sonra anne zaten anlıyor. Diyor ki ha tamam, benim bunları emzirmem lazım. Ben kendim emzirmesem zorla emzirtiyorlar. Ben bunu gideyim emzireyim güzelce diyor. Ve bu çok işe yarıyor. Abi baktınız anne güzelce yavrularını emziriyor. Bunların hiçbirine gerek yok. Yapacağınız hiçbir şey yok. Annenin vitamin aşısını yaptınız. Baktınız yavruların karnı da çok güzel. Tok. Ellemeyin abi. Annenin yemini suyunu verin. Olay bitti. Yaklaşık arkadaşlar yani tabi ara ara kontrol edin. Arada ezilmiş olabilen olur. İşte ne bileyim sıkışıp bir yere ölen yavrular olur. Bunlar için 2 güne bir filan doğum kutusunu kontrol etmeniz faydalı. Baktınız arkadaşlar gayet güzel bir şekilde büyütüyor. Yaklaşık olarak 20-25 gün sonra diyeyim doğumdan yavrular artık palazlanmaya, yuvadan dışarıya çıkmaya başlarlar. 20-25 gün sonra yavrular dışarıya çıktığı zaman burada yine bir kontrolünüz var. Nedir? Yavru tavşanlarda gözleri açılıyor. Normalde 20-25 gün içerisinde gözleri çok rahat bir şekilde açılmış olması lazım. Ama bazı tavşanların gözleri birbirine yapışıyor ve açılmıyor. Bu açılmadığı zaman da göz çapakları içeride iltihaba neden olur. Böyle bir şeyle karşılaşmamak için doğan yavrularınızı 20 gün sonra, 25 gün sonra gözlerinizi şöyle aynı parmağınızla şöyle düşünün. Şu telefonu aç genişletme şeyi var. Şöyle bir yaptığınızda gözlerine tık diye açılır zaten. Açıldıktan sonra da ıslak mendille güzelce bir kenarında çapak falan varsa temizlersiniz. Olay bitti. Yavrular 45 gün olduğu zaman, 40 gün, 45 günlük olduğu zaman annenin yanından ayırıyoruz. Doğru mudur? Doğrudur. Ama burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Anne doğumunu yaptı. Aradan bir ay geçti. Bir ay sonra biz anneyi tekrardan çiftleştiriyoruz. Anneyi çiftleştiriyoruz. Anneyi yavruların yanına tekrardan katıyoruz ve çiftleştirdiğimizde anneye yine iç dış parazit aşısı yapıyoruz. Anneyi yavruların yanına yine katıyoruz. Anne bir hafta 10 gün daha yavrularını emziriyor. Ondan sonra yavruları yanından alıp götürüp diğer kafese katıyoruz. Büyütme kafesine. Şimdi konu dağılacak ama bizim büyütme kafesi dediğimiz olay da şu arkadaşlar. Kafesin birisinde doğum kutusu vardır. O doğum kafesidir. İçerisinde doğum kutusu yoktur. Büyütme kafesidir. Yoksa kafeslerin hepsinin ölçüsü aynı. Birinin içerisinde doğum kutusu var, birinin içerisinde yok. Yani olay basit.
Yavruları oraya aktarıyoruz arkadaşlar. Burada annemiz 10-15 gün 20 gün kendi dinleniyor. Ondan sonra süreç tekrardan devam ediyor. Burada anne otomatiğe bağlıyor artık. Süreç hep aynı. Anne çiftleştiğinde iç dış parazit aşısı, doğurduğunda vitamin aşısı, yavrusunu baktı mı bakmadı mı kontrol ediyoruz. Yavrular 20-25 günlükken gözlerini kontrol ediyoruz. Ondan sonra bir ay geçtikten sonra anne doğum yaptıktan sonra anneyi tekrar çiftleştiriyoruz. Anneyi çiftleştirdikten 10 gün sonra diğer yavruları yanından öbür tarafa alıyoruz. Bu süreç böyle devam ediyor annelerin olayı. Şimdi annelerin işi bitti arkadaşlar. Düzen bu. Skala bu şekilde olacak. Şimdi yavruların kısmına dönelim. Yavrular annenin yanından çıkarken ister istemez direktman sütten kesiliyorlar. Tabii annenin yanında hem süt emip hem de aynı zamanda yem yemeye devam ediyorlar. Bir sigara daha yakacağım. 12'de 13 dakika olmuş. Bir dakika lütfen. Bir sigara daha yakmam lazım. Bir de çayım soğudu, bir yudum daha alayım. Kanala abone olun. Bunu ara ara söyleyeceğim. Çok az abonemiz var. Bir de lütfen emek var. Şunu bir beğenin ya. Ne olur. Sigarasız olmuyor. Çok içiyorum ama olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Annemizin olayı bitti. Annemiz bu skalada, bu düzende devam ediyor. Şimdi yavrularımız. Yavrular annelerin yanındayken sütten kesilip yavaş yavaş yeme düşüyorlar zaten. Yemek yemeye başlıyorlar. Bizim yavruları annenin yanından aldığımızda ortalama kilogramları 800 ila 1200 gram arasında değişiyor. Yani 800 gram geleni de var, 1,5 kiloya yaklaşanı, 1 kilo 200 gram olanı da var. Bu yavruları aldık, bir noktaya koyduk. Şimdi arkadaşlar bu koyarken annelerin sütünden otomatikman kesileceği için yavrulara Beravit B ve Adevil aşısı yapıyoruz. Vitamin aşısı. Annenin yanından çıkarken, ayrı kutuya girerken hepsine deri altından 0,2 cc, 0,2 cc Beravit B, 0,2 cc Adevil yapıyoruz. Bunları yaptık, yavrularımızı ayrı bir kafese koyduk. Şimdi burada hayvanlar 2 kiloya gelene kadar erkekli dişili olarak bir arada kalabilirler. Bunun bir sıkıntısı yok. Yani 1 kilo 750 gram olur, 2 kilo olur. Bu kilo bandında erkek ve dişiler aynı ortamda kalabilirler. 2 kiloya gelen hayvanlarda, özellikle erkeklerde cinsel yönelim artık başlıyor. Başladığı için kardeş kardeşe çiftleşmemesi için ve sizin kesime gönderecek olduğunuz dişiler olur. Güzel, yani anaç olarak ayırmadığınız dişiler olur. Onların gebe kalmaması için ya da erkeklerin birbirlerini parçalamaması için. Çünkü erkekler iktidar kavgasına girip birbirleriyle kavga edip birbirlerini parçalıyorlar.
Bu olmaması için arkadaşlar ne yapıyoruz? Hayvan 2 kiloya geldiğinde erkekleri alıp tekli bizim erkekler için yaptırmış olduğumuz büyütme kafesleri var. Bunların ölçüleri de şöyle söyleyeyim. Yine ölçü kafes videosu kanalımızda var. Orada mesela örnek veriyorum, bir kafesin ölçüsü 80 santime 50 santim, 40 santim yüksekliği. Şöyle düşünün. Eni 80, uzunluğu, iç uzunluğu 50 santim, yüksekliği de 40 santim. Biz bu kafesin ortasına 3'e bölüyoruz bu kafesi. Ortasına 2 tane bölme atıyoruz ve 80 santimlik kafesi 3 bölüm yapıyoruz. Erkekleri de burada tekerli bir şekilde katıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü 80 santimlik bir kafesin içine tek bir erkeği katmamız çok yani abartı bir saçma olur. Bu 80 santimlik kafesi 3'e bölüyoruz ortasına tel atarak. Bunlara ekstra yemlikler ve suluklar ayarlayıp erkekleri buraya atıyoruz ve erkekler burada kalıyorlar. Şimdi dişiler de 80 santimlik kafes ölçüsünde kalabilirler. Kesime gidene kadar kalabilirler. Bir sıkıntı yok. Onlar birbirleriyle kolay kolay kavga etmezler. Ama burada şöyle bir şey yapacaksınız. Misal 10 tane yavrunuz var diyelim. Bu 10 tanenin örnek veriyorum. İşte 3 tanesi erkek çıktı. Erkeği ayırdınız. Geri kalanları dişi. Şimdi bu dişiler belli bir süre sonra bu kafesin artık iç ebatının büyüklüğü yetmiyor. Çünkü hayvanlar büyüyor. Bu durumda ne yapacaksınız abi? Buradan alıp biraz seyrelteceksiniz. Diğer kafeslere aktaracaksınız yavaş yavaş. Seyrelteceksiniz. Bu da hayvan çok iç içe olup strese girmesin, ne bileyim daha rahat büyüsün, daha rahat etsin diye. Ayıracaksınız. Örnek veriyorum, bir kafeste kesime gidene kadar 2,5-3 kiloya gelene kadar ortalama 4 tane dişi çok rahat kalabiliyor. Zaten kesim gününüz geldiğinizde kendinize ayırdığınız anacı vermezsiniz. Anaç dışındaki beğenmediğiniz dişileri kesime, erkeklerin fazlalarını kesime gönderirsiniz. Üst kafeslerinizi boşaltırsınız. Sizin alttan gelen yavrularınız olacak. Alttan gelen ekstra yavrularınız olduğu için üstteki kafese yani normalden fazlaya kafese ihtiyacınız var. Mesela 10 tane anacınız varsa sizin ortalama 30 tane kafese ihtiyacınız var. Çünkü anne doğurdu, ilk yavru buraya çıktı. Anne doğurdu, ikinci yavru buraya çıktı. Anne üçüncü doğumu yaptığı zaman ilk doğan gidiyor. Şimdi bir onlu kafeste anneler duruyor. Bir onlu kafesin genelinde bu ilk doğan yavrular, diğer onlu kafesin genelinde de diğer onlu yavrular duruyor. Yani 10 tane anaca ortalama 30 tane kafes ihtiyacınız var ki sirkülasyon esnasında sıkışkınlık olmasın. Yani rahat olsun diye. İşte ondan sonra geleni kesime gönderiyorsunuz. Paranızı alıyorsunuz. Yani sürecin işleyişi kısaca bu arkadaşlar. Yani 18 dakika oldu video. Belki kanalın yani en uzun videolarından bir tanesi.
İşte bu işleyiş aynen bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaparsanız, bu şekilde takibini yaparsanız çok güzel bir şekilde verim alabilirsiniz. Şimdi burada bakmak çok önemli arkadaşlar sizin para kazanmanız için. Şimdi bu işte para var mı? Eyvallah para var abi ama bakarsanız para var beyler. Siz hayvana bakmazsın, hayvanı buraya koyarsın. Yavrunun anne emzirmiş mi emzirmemiş mi bilmiyorsun. Anne emzirmiyor, ölüyor. Benim yavrum ölüyor. Ulan öler tabi, ölür tabi, baksana sen. Ha. Burada örnek veriyorum, yavrunun gözü açılmış mı açılmamış mı bakmazsın, dersin ya benim yavruların gözleri iltihap yaptı, hayvanlar hep kör oldu, ölüyorlar. La ölür tabii, baksana o 25 günlük şöyle gözüne bir pıt yapacağım, bitti olay. Örnek veriyorum. Sen bunu yapmazsın, öbürkünü yapmazsın. Ondan sonra kalkar dersin ki benim yavrum ölüyor. Erkekleri yanından ayırmazsın, erkekleri iç içe tutarsın. Gider erkekler birbirlerini parçalar, hastalanır, ölür. Sonra dersin ki ya benim hayvanım öldü. Ya ölür tabii. Bu düzeni bu şekilde yapmazsan bu hayvanlar ölür. Ya bir de beyler bu hayvanlar canlı. Bu hayvanları bu düzende yapsanız da ölen olacak illaki. Yani canlı hayvan sonuçta. Yani illaki ölen olacak. Bunu düzenli bir şekilde bu şekilde bakarsanız arkadaşlar, yani Allah'a şükürler olsun güzel paralar kazanabilirsiniz. Ama bakarsanız, bakamazsanız kazanamazsınız. <laughs> Neyse, uzun bir video oldu. Uzun bir videomuz oldu. Buradan söyleyeceğimiz başka bir şeyimiz var mı? Yok. Herkese kolay gelsin diyorum. İnşallah bir faydası olur, bir katkı sağlanır. İnşallah dişe değer bir video olmuştur. Herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kolay gelsin.